Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. İlahi ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek eyle ve bizleri sıhhatle, afiyetle Ramazan'a kavuştur. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu gece idrak edeceğimiz Regaib Kandilimiz de mübarek olsun efendim. Gerçekten Ramazan'a doğru bir yolculuğa başlamış oluyoruz bu üç aylar vesilesiyle. Bugün de bu üç ayların ilk mübarek gecelerinden birini idrak etmiş olacağız inşallah. Regaib, rağbet etmek demek, kulluğa rağbet etmek, güzelliklere rağbet etmek kullar açısından, Cenab-ı Hak katından ise kullarını affetmeye, onlara ihsanlarda, ikramlarda bulunmaya rağbet etmek demek. Bizler bu programımızda Muhammed Esad Erbili'nin Mektubat isimli bir eserini okumuştuk önceleri ve bu eser de bitmişti. Bugün böyle yeni bir günde, mübarek bir günde Hazretin farklı bir eserine başlamış olacağız. Bu eser Divan-ı Esad diye Muhammed Esad Erbili rahmetullahi aleyhin Farsça yazdığı divanın Türkçe'ye tercümesidir. Tabi böyle bir eserin başında yayın evinin bir ön sözü, daha sonra da Hazretin bizatihi böyle bir eseri kaleme almakta ki ön sözü var. Öncelikle yayın evi çok kısa bir tanıtım yapıyor ve şöyle ifade ediyor. Son devir Nakşi Halidi şeyhlerinden olan Muhammed Esad Erbili, Hicri bin iki yüz altmış dört, miladi bin sekiz yüz kırk yedi yılında Musul sancağına bağlı Erbil'de doğdu. Baba ve anne tarafından seyyid olduğu bilinen Esad Efendi'nin babası ve dedesi de Halidi mürşitlerindendir. Dedesi Hidayetullah Efendi, Mevlana Halidi Bağdadi'nin de aynı zamanda manevi halifelerindendir. Ana dili Türkçe olan Esad Efendi, Arapça, Farsça, Kürtçeyi de bu seviyede bilirdi. Divanı ve diğer eserleri de buna delildir.
Türkçeyi kullanmaktaki mahareti Sefine-i Evliya yani Veliler Gemisi isimli eserin müellifi Hüseyin Vassaf Bey'in ifadesiyle selikayı kalemiyesi ve tarzı manadaki tevcihi kendisini sahife-i edebiyatta mübahat eyleyecek seviyededir. Yani Hazretin öyle güzel bir kalemi ve manaları öyle bir tevcihi vardır ki edebiyat sayfelerinde onunla övünülebilir ve kendisi methü senaya layıktır. Esad Efendi tekkeden yetişmiş bir şair olmasına rağmen tasavvufi halk edebiyatından ziyade divan edebiyatı geleneğini benimsemiş ve aruzu büyük bir ustalıkla kullanmayı da başarmıştır. Nitekim her şiiri aruzun muhtelif vezinlerinde yazılmış, divanında değişik şekillerde ifade edilmiştir. Elimizde bulunan Divan-ı Esad, bugün de bizim okumaya devam edeceğimiz, tabi harf devriminden önce İslam harfleriyle, Kur'an harfleriyle birkaç defa basılmıştı. Latin harfleriyle ilk defa sunulan bu baskıda Farsça şiirler merhum Profesör Doktor Ali Nihat Tarlan hocamız tarafından tercüme edildi. Aziz dinleyenlerim, bendenizde merhum Profesör Ali Nihat Tarlan hocamızın bu tercümelerle meşgul olduğu zamanı hatırlıyorum. Tabii o zaman yayın evi kurulmamıştı. Edebiyat Fakültesinde Arap dili ve Fars dili edebiyatı olan Üstad Ali Nihat Tarlan Hoca Divan-ı Esat'ı eline almış ve çok büyük hayranlıkla ifade etmişti. Hatta şöyle söylemişlerdi: eğer ben bu divanı daha önce bilmiş olsaydım, tanımış olsaydım, talebelerime de Farsça derslerinde bu divanı okuturdum diye ifade etmişlerdi. Allah kendilerini rahmet eylesin. Tabi yine Kur'an harfleriyle daha önceki baskıdaki o şiirlerse Cemal Bayak tarafından Latin harflerine çevrilmiştir. Divanda Türkçe ve Farsça olarak yer alan Mevlid-i Fatıma, yani Hazreti Fatıma'nın doğumu isimli bölümse hem Türkçesi hem de Farsçasıyla bizzat Esad Efendi Hazretlerine aittir. Allah kendilerine rahmet eylesin. Bu yayın evinin takdiminden sonra aziz dinleyenlerim, Esad Erbili'nin bizatihi kendi takdimi var. Tabi Hazret yüz yetmiş beş sene evvel dünyaya gelmiş. Dolayısıyla Osmanlı dönemindeki o kadim dilimizle bu mukaddimeyi yazmışlar. E, onun için bendeniz şimdi onu asli haliyle okuyacağım ama arada anlaşılması için de bugünkü dille de izahını yapmış olacağım inşallah. Mukaddime yani takdim veya yeni dilimizle ön söz.
Makamı velayetleri derece-i sübuta varmış, fazl-ı kemallerinin şahidi haddi tevatürü geçmiş olan e'azım-ı ricalin bazıları tab'an latif ve meşreben zarif oldukları bir hayli manzumelerinde mey ve mahbubtan bahsetmekte bulundukları cümlenin malumudur. Yani Allah'ın böyle bir takım kulları vardır ki makamları velayet derecesindedir. Fazl-ı kemalleri herkes tarafından bilinmektedir. Bunlar azım-ı rical dediğimiz büyük zatlardır. Fakat bu zatlar da yaratılış itibariyle latif ve meşrepleri itibariyle de zarif oldukları için birçok manzumelerinde, şiirlerinde meyden ve mahbubtan bahsederler. Herkes bunu bilir. Bu ise ayet-i kerimedeki mecazlardan, istiarelerden zevk almayan, bahusus itiraz etmeyi itiyat etmiş bulunan hot pesendanın itirazını calip olduğundan, müşarün ileyhi mazeratının bu misüllü elfazdan maksatlarının ne olduğunu beyan eylemek faideden hali olmasa gerek. Yani ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde mecazlar var, istiareler var edebi olarak. Dolayısıyla bu bazı büyük zatların meyden, mahbuptan, sevgiliden, sevgiliden bahsetmelerini bir kısım insanlar yadırgayabiliyorlar. Dolayısıyla bu yadırgamalara bir cevap olmak üzere bazı izahlarda bulunmak gerekir diyor Esad Erbîlî rahmetullahi aleyh. Malum ola ki nefis ve şeytana mahkum, heva ve hevesine mağlup olanlar, tarik-ı sofiyeye salik bulunanların bir cümle lezaiz-i insaniyeden mahrum kaldıklarını itiraf etmişler ve bu hali fasit ile hallerini füyüzat-ı maneviyeden nevmit ve istikbal-i uhreviyelerini bu suretle tehdit eylemişlerdir. Ne demek? Nefis ve şeytana mahkum olmuş, heva ve hevesinin peşinde giden bir takım insanlar, ya bu tarik-i sofiyenin hiç dünyadan anladıkları, ettikleri yok. Bunlar insani lezzetlerden de bir haberdirler diye böyle kendilerince bir zanları var. Binaenaleyh bu hakikati anlayan ve bu misillü zehab-ı batılın tadilini arzu eyleyen evliya-i kiram ve şu arayı benamından birçoğu Tarik-ı Sofiye'de mevcut olmayan iş-u işretten, şevk-u şetaretten, meyu meyhanetten, pir-i mugandan, saki ve sagardan, bezm-u taraptan, mutrib-i muganniden, mahbubu hakikeden dem vurmuşlar ve ehli mecazın anlayabileceği tabirat ile manzumeler inşaat etmişlerdir.
Dolayısıyla da gerçekten bazı büyük zatlar bu zatların yani kendilerini dünya lezzetlerine vermişler. O geçici lezzetleri ebedi lezzetler zanneden insanların bu hallerine bir cevap olmak üzere siz o, o iş o işretle yaşıyorsunuz ama bizim de sekrimiz var, bizim de meyimiz var, bizim de şarabımız var. Bunu da bilesiniz diye böyle mecazi istiareli şiirler yazmışlardır diyor Esad Erbîlî rahmetullahi aleyh. Şu kadar var ki, evet, bunların mahbubu mahkumu zeval olmayan Zülcelal Hazretleri. Enbiya ve evliya-i kiramın cemali ba kemali maneviyeleridir. Mey dedikleri gam ve kasveti dünyeviyeden eser bırakmayan muhabbetullah'tır. Yani Allah dostları mey dedikleri zaman muhabbetullah'tan bahseder. O sizin içtiğiniz işretten değil. Meyhane ise salikan için tesis edilmiş ibadethanelerden ibaret olup bir mugandan dahi maksatları mürşidi kamildir. Evet. Saki ise yani o içkiyi sunansa kulûb-u müsterşidine kıra için vasıta olan halifelerdir. Yani vekillerdir. Bezimleri de salikanın müştemian ezkâr-ı şerife ve terennüman-ı latife ile badenûş-u muhabbet ve sermest-i iş-u işret oldukları demlerdir. Onlar ezkarla ve Allah Teala'nın isimlerini anmak suretiyle o manevi bir sekir haline girerler. Manevi zevkler içine dalarlar. Siz onları dünya ehlinin içtiği şarap zannetmeyin sakın diyor Esad Erbîlî. Bu suretle vaki olan ifadelerden sonra şunu da beyan edelim ki bu misüllü zevat-ı kiram mecaz vadisinde mevcut olan mazarrat-ı diniye ve dünyevinin takdiriyle hakikat mebadisinde mev'ut olan saadet-i ebediyenin tasvir ve tercihini ukul-ü selimenin muhakeme-i müstakimelerinden ümit var bulunmuşlardır. Yani elbette ki bazen bir takım mecazlarda dini zararlar olabilir, dünyevi zararlar olabilir ama bu zatlar neyin nerede olduğunu bildikleri için bunlara da dikkat etmişler. İstikametten asla ve asla ayrılmamışlardır. Cenab-ı Hak ve Hadi Mutlak Hazretleri ihvan-ı dinimizi esareti nefis ve şeytandan kurtarıp hürriyeti İslamiye'den mahrum bırakmasın. Amin.
Evet, bir Allah dostunun Esad Erbîlî Hazretlerinin belki bugün de tekrar edeceğimiz çok güzel bir duası, böyle mübarek bir gecede yapılacak en güzel dualardan birisi herhalde Esad Erbîlî Hazretlerinin şu duasıdır. Yani Cenab-ı Hak ve Hadi Mutlak Hazretleri bütün din kardeşlerimizi nefis ve şeytanın esaretinden kurtarıp İslam'ın hürriyetinden mahrum bırakmasın. Evet, İslam olmak hür olmaktır. Nefis ve şeytana esir olmaksa gerçekten devası olmayan büyük bir esarettir. Tabi divanlar genelde aziz dinleyenlerim harfül elif diye elif harfiyle başlar. Yani Hazret böyle divanın bu beyitlerinde her beytinin sonu elifle bitendir. Ben sadece e, burada e, Türkçelerini okumuş olacağım bu divanın. Ve böyle bir divan da Cenab-ı Hakk'a iltica ile başlıyor. Belki bir tevafuk da oldu. Bu gecede böyle mübarek bir gecede bir Allah dostunun Cenab-ı Hakk'a ilticasıyla onu methü sena eden beyitleriyle böyle bir esere başlamış olacağız inşallah. Diyor ki Esad Erbîlî rahmetullahi aleyh, ey huten ahusunun gözüne sürme çeken, ey papağana şeker gibi tatlı söz incisi dizmeyi ihsan eden Rabbim, eğer sen çemene letafetle su vermesen, servi asla bu güzellik ve tazelikte olmaz. Sen su veriyorsun da serviler büyüyor. Senin bu canlı, bu rayiç inayet pazarın asli vatan sevgisi incisini de akıldan çıkarıyor. Ali Nihat hocamızın burada bir şerhi var. Fikir, masnuatın sırrına ermektir. Saniyi tefekkürle mümkündür. Yani şu yaratılan kainattaki sırra erebilmek ve şu sanatı, kainata konan bu sanatı tefekkür edebilmek. Sanatın incelikleri saniin, yani bu sanatı yapan yüce kudretin kudret ve düzenindeki hikmeti teemmülle meydana çıkar. Kainatta tecelli eden bütün her şey o sıfat-ı ilahiyedir. Allah Teala'nın yüce sıfatlarıdır. Elest bezmi de vahdet-i mutlakadır. İnci sadefin içindedir. Bu aleme, anasır alemine çıkınca orada o kadar çok alışveriş vardır ki bu kainat sadefinin incisi sadefini, zarfını artık hatıra getirmiyor.
Bunun için Fuzuli, geldim bu makama üns tuttum, evvelki makamı unuttum diyor. Evet, geldim bu makama üns tuttum, evvelki makamı unuttum. İnsan bazen şu kainattaki nizamın içine öyle dalıp gidiyor ki, o nizamı koyan ilahi kudreti bazen farkında olmuyor. Yani sanatla meşgulken hakiki sanatkarı, saniyi hatırlamıyor insanoğlu. Evet, bu sanatı kim yaptı diye. Cihan padişahları her yerde senin ihsanın önüne güneş ve ay gibi, yani dilenci tabağı tutuyorlar. Senin aşıklarının kalbindeki yaradan akan kan kefeni sırma elbiseden daha iyi, daha değerli hale getirir. Evet. Senin aşıklarından öyle bir kan akar ki o kefeni bile sırma elbiseden daha güzel hale getirir. Muğların uğur ve bereketindendir ki ikinci neşede şarap eski aşkın tesirini başımda daha yeni gösterdi. İkinci neşe anasır alemine geliştir. Mu da insana aşk şarabını veren sakilerdir. Kainatta her şey sakidir anlayana. Evet, kainatta her şey insana bir aşk şarabı sunar ama anlayana. Bunun için Fuzuli olsa istidada arif, kabili idraki vahiy, emri hak irsaline her zerredir bir Cebrail diyor. Eğer insanda vahiy idrakini alacak bir kabiliyet olsa, o zaman kainattaki her zerre bir Cebrail gibidir. Yani kainattaki her zerre aslında bize bir mesaj getirir. Tıpkı Cebrail gibi. Ve son beytini söylüyor Hazret. Esad seni tavsif için ağzını açtığı zaman gönül şişesinden şarap ile alude şiir zuhur ediyor. Şarap aşktır. Esad, Ya Rab seni tavsif ettikçe, senin için ağzımı açtıkça gönül sinesinden aşk ile bulaşmış dolu şiirler zuhur ediyor. Senin vasfından dolayı benden aşk ile dolu şiirler zuhur ediyor diyor. Leyla'yı sevmeden Mevla bulunmaz. Eczadan terkibe varılır. Yani parçalardan bütüne varılır. Sıfattan da zata varılır.
El mecazu kantaratül hakika. Mecaz hakikatin köprüsüdür. Aşk-ı mecazi de cisr-i hakikidir. Yani hakiki bir köprüdür. Mecazdan geçmeden hakikata varılmaz. Arife cennettir, cennet bu dünya. Arif'in gözü buradadır zira. Otları güllerdir, dalları tuğba. Bahar rüzgarıdır bu cana esen diyor şair. Elimi incilerin emelinden çektim. Senin cömertlik denizinden yüklerle cevher getiriyorum. Alçaklara tapan aşağılık dünyanın feyzinden umudum yoktur benim. Yıldızların lütfundan ikbal ve saadet de aramıyorum. Marifet nurlarının tecelli ettiği yer madem topraktır, benim vücudum yataklar üstünde yatmak arzusunda değildir. Marifet nurları toprakta tecelli eder. Öyleyse yataklar üstünde yatmak arzusunda değilim. Ben topraktan yaratıldım ve toprakta yatarım diyor. Yani mütevaziliği anlatıyor Esad Erbîlî Hazretleri. Benim aşkım iki alemin, dünya ve ukbanın meclisinden feragat etmiştir. Artık başımda kırık kadehlerin sevgisi yoktur. Evet. Dünya ve ukbanın aşkı bile bir kırık kadeh gibidir. Esasında ben Rabbime aşığım demek istiyor Hazret. O kadar süratle bu sülûk yolunda ilerliyorum ki bizim uçuk rengimiz süslerin güzelliğinden çok ileri geçti. Toprak insanlarına o kadar merhametim var ki merhametten yüz binlerce insan tacı rüzgarın peşine düşer gider. Ruhi Bağdadi, hak ol ki huda mertebeni eyliye ali, tacı seri alemdir ol kim haki kademdir diyor. Yani sen toprak ol ki Allah da senin mertebeni âli eylesin. Zira haki kadem, yani ayağa toz olanlar sonra alemin başına tac olurlar diyor. Tabi bu da yine Ali Nihat Tarlan Hoca'nın küçük bir şerhidir. Ve Hazret buyuruyor en son, ey Esat, halkın huzurunda yaptığın ibadet hiçbir vecihle kabul yüzü görmez. Yani halkın huzurunda ibadet edip ona bir riya karışırsa bil ki o ibadet olmaktan çıkar ve Allah katında kabul görmez. Onun için işin aslına dön diye ifade ediyor Büyük Pir. Allah kendilerine rahmet eylesin.